Bolu'nun Gerede ilçesi Türkiye'nin en önemli deri kemer üretim merkezlerinden biri. Yılda yirmi milyon adet kemer üretilen ilçeden pek çok ülkeye, kem, ülkeye kemer ihraç ediliyor.
Atölyelerde aralıksız devam eden mesai, sektörde markalaşan bir ilçe. Kemercilik sektörü Bolu'nun Gerede ilçesinde önemli istihdam kaynaklarından. İlçede yaklaşık yüz elli kemer atölyesi var. iki bin kişiye iş imkanı sağlayan sektör, ilçenin gelişiminde de önemli rol oynuyor.
Türkiye'de üretilen kemerin yaklaşık yirmi milyonu, yani yirmi milyon adet yıllık kemer üretiyoruz. Bu da son derece önemli bir rakam olduğunu ifade etmemiz gerekir.
Gerede'den başta Avrupa ve Orta Doğu ülkeleri olmak üzere pek çok ülkeye deri kemer ihraç ediliyor. Bunlar içinde dünyanın önemli giyim markaları da var. İlçe, ihracatı iki katına çıkararak deri kemer sektöründe bir merkez haline gelmek istiyor.